Survivor'ı ben kazanırdım.
Peki Merve Büyüksaraç.
Hı hı.
Ee, Nihat'tan sonra o da açıklama yaptı. Yani ilk defa bir yarışmanın içinde Acun Ilıcalı'nın yaptığı ve halkın inandığı yarışmanın içinde bir yarışmacı, ünlülerden bir yarışmacı çıkıp bize yemek veriyorlardı gibi e, tam da böyle damardan, hani yemeğin olmadığı bir yerde, herkesin yemeği merak ettiği yerde bir laf söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Beni dedi işte bantlarda, montajlarda kötü gösterdiler, kasıt yaptılar, Türk halkına ters tanıttılar, o yüzden elendim. Neden oldu bir merak ediyorum. Bunu neden yaptı Merve? İki, senin çünkü oradaydın biliyorsun. İlk defa olmasının sebebi ne? Sen bu konuda ne söylemek istersin?
Vallahi Merve'nin şimdi şöyle bir özel bir durumu var. Ben şimdiye kadar böyle bir yarışmacıyla hiç karşılaşmadım. Değişik bir tip. Yani e, neden diye soracaksan şimdi yarışma bitmiş. Merve yarışmadan sonra bir röportaj vermiş. Verdiği gazetede Habertürk. İnternete gitsen bakarsın zaten. Röportajda da sormuşlar adada aç kalmak nasıl bir durumdu diye. Merve de cevap vermiş. O kadar açtık ki hafızamızı kaybediyorduk demiş.
İlk röportajda.
Tabii yani yarışmadan ayrıldıktan sonraki röportajı gazeteciler soru soruyor.
Evet. Ayrıldıktan sonra.
Diyorlar ki e, nasıl bir olaydı diyorlar adada. O kadar açtık ki diyor Merve. Açlıktan hafıza kaybına uğruyorduk. Kendimizden geçiyorduk, dayanamıyorduk artık diyor. Kendi röportajı.
Evet.
Tamam, çok güzel. Ondan sonra Merve başka bir röportajında açıkçası böyle Survivor'a katılmasaydım gibi bir röportaj demeç verdi. Ben bunlara hiçbir şey demedim. Yani bir yarışmacı aslında bizi eleştiri de getirebilir. Diyebilir ki işte katılmasam daha iyiydi.
Tabii.
Yani bizim için aleyhte bir konuşmaydı ama ben hiç müdahale etmedim. Olabilir dedim. Hani kız sonuçta kariyerini düşünüyor. Katılmasam daha iyi demiş. Saygı duymak lazım. Herkes mutlu olmayabilir.
Tabii doğru.
Fakat Merve Cengiz Semercioğlu'nun programında bir anda bir iftira vitesine taktı. Yani durup dururken böyle Cengiz onu orada programda bir küçümsedi. Ya sen dedi montajlar falan falan diyorsun da dedi. O montajları ben de yapsam dedi zaten. Her şeyi yayınlayacak halim yok. Adam beş saat çekim yapmış. beş saati mi yayınlayacak programda? Zaten belli kesitler verebiliyoruz biz. Hani bizim orada ne art niyetimiz olabilir? Düşüneceğim de ben Merve'yi kötü göstereceğim. Niye kötü göstereyim yani? Ne, bunda ne amacım olabilir onu anlamış değilim. Neyse.
Evet.
Böyle deyince Merve bir anda böyle durdu, durdu. Bir anda böyle bir sallamaya başladı. Hani senin e, şunu bunu diye küfredersin ya böyle. Ya orada şimdi ben bandı seyrediyorum. Bu yayını seyretmedim. Sonra bandı seyrettirdiler. Ya Mustafa Topaloğlu diyor on hafta diyor sözleşme yapılmış diyor. Garanti verilmiş diyor.
Evet.
Merve diyor herhalde aklı bulandı adada fazla kalmış. Mustafa Topaloğlu dokuzuncu hafta elendi. Yani kızın iddiası on haftalık sözleşme yapıldı diyor Mustafa Topaloğlu'yla. Mustafa Topaloğlu zaten dokuzuncu hafta elenmiş. Ondan sonra noter yok diyor programda. Noter zaten sevgili Yavuz Semerci bir yazı yazmıştı. Ofise davet ettim. Sağ olsun geldi. Abi dedim bak bu noterde noter kayıtları. Bu da dedi Mustafa Topaloğlu'nun sözleşmesi. Ona özel gösterdim sözleşmeyi. Sözleşmeyi gördü. Ondan sonra şeyi gördü, noter gördü. Merve'nin söyledikleri yalan diye kendisi zaten yazı yazdı. Ama daha burada benim şimdi takıldığım nokta şu.
Bir insan eleştiri yapabilirsiniz. Hani bir insanla ilgili bir şeyler konuşabilirsiniz, projeyle ilgili. Ama bize iftira atamazsınız. İftiraya girerseniz o zaman cevabını alırsınız. Yani adli olarak da alacak zaten. Bu hukuka gitti.
Evet.
Zaten adli olarak da gerekli cevap alacak ama bize iftira kimse atamaz. Hani bizi böyle sahtekarlıkla kimse suçlayamaz. Bizim çünkü ne yaptığımızı herkes biliyor. Merve de zaten bununla ilgili hayatında hiç ders almamış. Ben ona çok güzel bir ders vereceğim. Yani insan, biz insanın namusuna böyle kalkıp da bize orada şöyle yapıldı, böyle yapıldı, katakulli vardı. Sen kimsin? Bize orada kalkıp da bizim prodüksiyonumuzda ben aç kalmadım diyorsun. Yedi ayrı hafta bu kız yedi röportaj vermiş. Her biri yedi ayrı hafta. Yedi ayrı hafta programda ben ölüyorum demiş açlıktan. Yani öyle komik bir durum var ki.
Ve sonunda diyor ki yemek
Açlıktan ölüyorum diyor. Bak yedi ayrı hafta yedi ayrı röportajda diyorum. Zaten yedi hafta kalmış. Ve sonra programdan çıkmış ben aç kalmadım diyor.
yemek yedik.
Yemek yedik diyor. Yani şimdi böyle bir komedi olabilir mi? Bir iftiranın hani bir desteği olmaz mı? Programdan çıkmışsın, röportaj vermişsin. Ben e, adını sen söyle, e, açlıktan ölüyordum, hafıza kaybına uğruyordum diye. Sonra da ben aç kalmadım diyorsun. Zaten kendisi yani durumun çok iyi farkında. Yani çok iyi bildiğini de biliyorum. Yani bundan sonrasıyla ilgili kendisini daha iyi konumlandırması lazım. Hani yalan söyleyeyim, iftira atayım, bir yere varamazsınız hayatta.
Peki sence neden yaptı?
Neden yaptığını araştırmak lazım. O başka bir konu yani. Neden iftira atıyor ona sormak lazım. Sen niye iftira atıyorsun mesela? Aç kaldın orada. Açlıktan bayıldın. Sen bayıldı görüntü gördün mü? Kız açlıktan bayılmış ya. Doktor müdahale etmiş falan açlıktan. Bu kız çıkmış ben aç kalmadım diyor. Yani bir insan ulan yalan söyleyeceksen de bir yere dayanırsın ya. Yani bir yerden bir destek al da öyle bir yalan söyle.
Bir yerden destek almış ki o belli bir yerden ki tabii.
Ben ona karışmıyorum. Yani onun kalkıp özel hayatını ölsem eleştirmem zaten.
Evet.
Saygı duyuyorum. Ben yani onun cahilliğine veriyorum aslında bunu. Hani şöyle bir cahilliğine. Yani yaptığı röportajı unuttu herhalde. Kendine röportaj verdim ben işte hafıza kaybına uğruyordum diye. Adada yedi kere ben ölüyorum demişsin. Bir kere bayılmışsın. Sonra biz aç kalmadık diyorsun. Yani bizim kurumumuzu, bizim konseptimizi kimse karalayamaz öyle. Hani çıkıp oralarda sen kalkıp da iki tane gazeteci seni çağırdı diye e, gazete gazete gezip yok işte bilmem ne. Yani bunlar çok saçma ve gereksiz şeyler. Bundan sonra Allah ıslah etsin diyorum onu.
Ya böyle söyleyerek gündeme geleceğini düşünen sadece Merve için değil yani Nihat da söyledi.
Tabii ki.
İşte Tamer, Taner mi?
Nihat'ınki çok farklı. Nihat'ınki şöyle, Nihat zaten popüler bir adam. Nihat Türkiye'nin tanıdığı popüler gündemde olan bir adam. Nihat orada kaybetti. Nihat'la Merve sakın karıştırma.
O kız evet.
Yani Nihat'ın bir iftirası yok. S M S'ler nerede kardeşim diyor Nihat. S M S'ler nerede?
Soru soruyor.
Nihat, tamam biz de diyoruz ki S M S'ler burada.
Evet burada.
Öbürü diyor ki Mustafa Topaloğlu ile on hafta sözleşme yaptılar diyor. Adam dokuzuncu hafta elenmiş. Yani onu saymayı unutmuş herhalde.
Hiçbiri tutmuyor.
Anladın mı? Bir, bir say da öyle de yani. Kendi iddiası biliyorsun on hafta sözleşme yaptılar diye. Ben bir kere manyak mıyım? Yani niye bir insan on hafta sözleşme yapayım? Her şeyi boş ver. Ben kalkıp yirmi iki milyon yatırdığım bir prodüksiyonda insanları besleyerek elime ne geçecek? Ben yani kafayı mı yedim? Yani bunun yani düşünüyorum ben derim ki hani insanlara yemek versek, doyursak böyle tıka basa olsalar. Yarışmada oynamayacak adam. Ödül oyunu diyoruz, pizza görüp ağlıyorlar. E tok olsa adam pizzada oynamayacak ki.
Tabii canım.
E ne yapayım ben kendi bindiğim dalı mı